Oğlum sana hediye almaya gitmiş.
Ben sana demiştim Sai. Virat hediyenle meşgulmüş.
Yenge bak, abim sana tam da istediğin hediyeyi almış. H D akıllı televizyon.
Ee, Sai, bundan istiyordun değil mi?
Aa, sevgili gelinimizin de bu kadar şaşırabileceğini hiç bilmiyordum. Şuna bakın. Yüzü kızarmaya başladı. Biraz önce öfkesi hiç geçmeyecekmiş gibiydi.
Bak Sai, Virat sana bir günde iki sürpriz yapmış oldu. Sen hala ona güvenemiyorsun.
Ama anne, ben sana söylemiştim. Dışarı çıkıyorum, hemen dönerim demiştim.
Ben de öyle söyledim.
Ama sen her zaman öyle dersin. Dönerim deyip gidersin. Bu sefer bana haber vermeden kayboldun. Nereden bilecektim? Ayrıca annem de senin gitmeden önce telefonda bir şeye baktığını görmüş.
Sunny'nin mesajına baktım. Benden hemen dışarı çıkıp onunla buluşmamı istedi. Televizyonu birlikte alacaktık. Neyse hadi söyle. Hediyemi beğendin mi?
Çok beğendim. Evet evet, hediyen harika. <laughs> Evet. <laughs> Bakın işte tam da bundan istiyordum.
Baksana Virat, merak ettim, bu kocaman televizyonu sadece karın izlesin diye mi aldın yoksa...
Hayır, sadece onun için değil, tüm aile için. Birlikte izleyebiliriz. Sai de söyledi, Mohit'i izleyeceğiz. Böyle hepimiz bir araya gelip televizyonun karşısına geçeriz. Onun için.
Biliyor musun? Bizim Mohit var ya, yeni bir dizide oynayacak.
Bu çok güzel bir haber. <laughs> Onunla gurur duyuyorum.
Evet. Keşke daha büyük bir televizyonumuz olsaydı. O zaman bütün aile oturur Mohit'in dizisini izlerdik. Çok eğlenceli olurdu. Ondan aldın demek. Ne kadar tuttu? Nereden aldın? Peki ya garanti süresi ne kadar?
Yavaş yavaş yavaş, ne çok soru sordun. Cevaplamaya sondan mı başlayayım yoksa baştan mı? Ha, hangisinden? <laughs>
Çok güzel Virat. Senin alman iyi oldu.
Evet Omi amca. Onun alması çok iyi oldu. Çünkü katkıda bulunmana gerek kalmadı tabii. <laughs>
Gördün mü Sai? Virat aslında ne kadar da düşünceli biri. Bir kere söylemişsin ve hemen alıp gelmiş.
Bütün aile, bütün aile deyip duruyorsunuz. Ama televizyon onun odasına konulacak. Çünkü sonuçta bu Sai yengenin hediyesi.
Hayır karışma. Ben televizyonu bütün aile için istedim. Sadece kendime değil.
<laughs> Hayır, şey, ben aslında şeyi demek istedim yenge. Sonuçta kimse bu televizyonun masrafına katılmadı. Pahalı olduğunu biliyoruz yani herkes katkıda bulunmalı.
Herkesin ödeyeceği parayla ne yapacağımızı buldum ben. Vereceğiniz televizyon parasını kullanmak için çok iyi bir fikrim var. Hep birlikte seyahate çıkabiliriz. Ne dersiniz buna?
İyi fikir. Hı?
Çok güzel bir fikir Sai.
Evet, hep birlikte bir yerlere gitmeyeli uzun zaman olmuştu.
Televizyon meselesi çözüldüyse pastayı keselim mi?
Ha tabii olur. Hadi keselim.
Hadi.
Yenge, Virat abim pastaya yazı yazdırmış. Sai bir numara.
Gerçekten öyle. Sen bir numarasın Sai.
Hadi elinizi çabuk tutun. Pasta kesilecek.
Evet abi. Aa, Modak. Çok teşekkür ederim. Bana sonuna kadar güvendiğin için. Hep yanımda olduğun için. Ve bugünü benim için özel ve güzel kıldığın için. Teşekkür ederim Modak.
Sai. Evet, bugün gerçekten özel bir gün. Senin doğum gününden bile daha özel. Çünkü bugün hayalini gerçekleştirmeye bir adım daha yaklaştın.
Sai yengeye bir tezahürat. Çok yaşa.
Sai!
Çok yaşa.
Sai!
Şuna bak.
Seninle dans etmek istiyorum. Doğum günümde yaptığımız gibi. Hadi Modak, yanıma gel. Benimle dans eder misin de.
Hamile bir kadına nasıl bakılması gerektiğinden haberiniz var mı? Küçük bir dikkatsizlik anne karnındaki çocuk için ölümcül olabilir.
Shruti'ye nasıl olduğunu sormalıyım.
Sai?
<laughs> Tebrik ederim.
Benimle dans eder misin?
Telefonu ver Sai.
Lütfen.
Sai, açıkçası ben dans edecek durumda değilim. Telefonumu ver lütfen.
Neden?
Keşke bunun cevabını sana verebilseydim. Keşke içimde sakladıklarımı seninle paylaşabilseydim.
Ah! Hemşire! Ah! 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 Ah!
Lütfen dans edelim.
Sai,
Lütfen, lütfen. Doğum günümdeki gibi.
şimdi mi yani?
Lütfen. Teşekkür ederim Modak. Bugün beni yalnız bırakmadığın için. Bir an sandım ki Modak beni terk edip gitti. Gerçi ben hep böyleyim değil mi? Saçma şeyler düşünürüm.
Sai, ben seni hiçbir zaman terk etmeyeceğim. Asla. Bunu saklamak zorundayım Sai. Ama söz veriyorum. Zamanı geldiğinde sana her şeyi anlatacağım.
Dans edelim mi?
Ashwini, ne düşünüyorsun?
Hı. Ne konuda?
Onlara gösterelim mi? Dans etmeyi öğrensinler.
Dans mı? <laughs> Yok canım.
Anneme geçeyim.
Şuruti diye biri aradı. Kim bu Şuruti?
Shruti benim arkadaşımın karısı.
Virat, lütfen cevap ver. Alo Virat, lütfen çabuk buraya gel.
Alo. Şuruti. Bana bak, senin Şuruti olduğunu biliyorum. Neden konuşmuyorsun? Neden hiçbir şey demiyorsun? Telefonunu gördüm. Hiç durmadan Virat'ın telefonunu çaldırıp duruyorsun. Gece gündüz aradığını biliyorum. Alo. Neden aradığını söyle bana.
Sen Virat'ın karısı mısın?
Evet. Ben Virat'ın karısı oluyorum.
Telefonu Virat'a verir misin? Onunla konuşmalıyım.
Ne konuşacaksın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.